Erol. Vallahi girdik. Bak herkes alakası yok abi.
Abi millet köyünde. Alakası yok. Şimdi değişik bir bakış açısı. Abi millet köyünde.
Alakası yok.
Abi köyünde, yazlığında.
Millet bak. Pandemi bitti, işe başladık.
Tamam.
İş yaptık mı?
Yaptık.
Yaptık mı?
Abi bir hafta iş yaptık ya. Yaptık mı? Bir hafta yaptık.
Bir hafta iki hafta yaptık şimdi.
Öyle bir, bir hop yaptı o.
Şimdi bak nankörlük yapmıyorum.
Bana göre şu ama bir hafta iş yaptık. Ama ondan sonra hepsi gitti.
Saniye gitmedi. Giden kadar da gelen var. Dikkat et.
Gelen yok. Bu sene gelmediler. İstanbul'da mikrop var diye gelmediler.
Dikkat et. E, yaptığımız o dönemde de kredi kartlarının hep son limitleriyle yaptık.
Tabii. Tabii.
Herkes kartı yüklü. Şu anda herkesin kartı patlamış durumda.
Tabii canım.
Herkesin kartı patlamış durumda.
E peki ne olacak?
Hacı bak şimdi Ekim ayı gelsin, bak kaç kişi çıkacak pazara.
Olması gerekiyor. E şu var bak. Şimdi gidenin yerine illaki birileri gelir.
Hayır o açıdan değil, esnaf açısından demiyorum ben.
Hı.
Müşteri açısından diyorum. onuncu ayda bak gör.
Olacak mı olmayacak mı?
Hiç kimse olmayacak.
Hiç kimse olmayacak.
Hiç kimse olmayacak. Ki muhtemelen de zaten yine cumartesi pazar kısıtlama gelecek.
Peki.
Çünkü cumartesi pazar, pazar kısıtlamamanın sebebi turizm şu anda.
Kesinlikle.
Turizm. Turizmden dolayı kısıtlamıyor.
Abi.
Bak Eylül bitsin, Ekim gelsin, turizm kapansın, cumartesi pazar yasaklar girecek yerine.
Sence?
Abi en basit bir şey söyleyeyim ben size. Geçen bizim arkadaşın kızı var. Çalışıyor. Dedi ki yönetimi toplandı dedi. İmalatında yani. Şey bu e, yönetici asistanı bu kız. Toplandı. Bu ay dedi imalattaki bütün ürünleri toparlayın.
Fason mason toplayın.
Önümüzdeki aya hiçbir şekilde program yapmayın. Şeyi top.
Yok.
Geçen senenin malını çıkaranlarını görüyorum ben.
Kesinlikle.
Onları çıkarmış, bir de jelatinler değişmiş, güzelce şey yapılmış, o malı
Sizce şöyle söyleyeyim. Okul sezonumuz vardı. Kış sezonumuz vardı. Bunları alır mıyız?
gitti, geçmiş olsun.
Ben...
Okullar açılmayacak ki zaten Erol. Bak okulda, okulda tamamen taktikti.
Ama abi şu var. Abi okullar taktikte ama okulların açılması lazım.
Bak.
Çünkü okullar açılmadığı takdirde başta pazarcılar olmak üzere birçok sektör darbe yiyecek.
Bak benim bak benim kız kardeşim okulda müdürlük yapıyor. Sadece sadece öğrencilerin kayıp paralarını toplasınlar diye Milli Eğitim bu şekilde açıklama yaptı. Yok Ağustos, yok yirmi bir Eylül. Okullar açılmayacak. Zaten zaten okullar açılırsa tamamen patlar.
Tek korkum o zaten benim.
He diyeceksin ki toplu taşıma devam, pazarlar açık, millet işinde gücünde, okullarla mı? Metropollerde eğer okulları açar da trafiği kilitlerse gene hiç önüne geçemezler abi. Geçmiş olsun.
Okullar açılmayacak yani.
Büyük sıkıntı ya.
Okulların açılacağı muhabbeti de diyorum ya, özel okullar sadece kayıt yenilesin, paraları toplasın, uzaktan eğitime devam.
E peki abi iş olmazsa, ya iş olmazsa peki birçok esnaf kiracı. Ha nasıl bunu karşılayacak?
Kiracılar, ay kiracı, kiracı şanslı.
Hani, hani nasıl dönecek? Kiracı şanslı.
Kiracı şanslı.
Ödemeyecek. Başka çaresi yok.
Kiracı şanslı abi.
Ödemeyecek.
E, ha, ödemeyecek değil, ödeyemeyecek.
Aynen öyle.
Tabii.
Hangisini ödeyemeyecek yani?
Tabii.
Ödeyemediği için ödeyemeyecek. <laughs> Yoksa on senedir ödeyen adam niye ödemesin?
E, pazarlarda her dönem bu ara sezonda, yani bu okulların açılma e, haftasında, ayında e, belirli meslek kollarında iş olurdu. Ama şu anda e, hani yazlıktan gelenler veyahut da işte köyünden gelenlerin bile yani yavaş yavaş geldiği şu dönemde, şu haftada hani rağbet en çok e, hani iç çamaşıra, okul gereçlerine veyahut da işte köyüne, barkına, yazlığına götürüp de orada bırakıp buraya geldikten sonra yenilemesi amaçlı alması gereken şeyleri esnafımızla konuştuğumuz zaman hiçbirisinin almadığını, hatta bakmadığını bile söylüyor. Gerçekten bu hafta çok kötü bir haftaydı. Ee, özellikle Milli Eğitim Bakanı'nın e, Eylül'ün yirmi birinde okulların açılacağını, yüz, yüz yüze eğitimin olacağını söylediği günden bu yana pazarda ciroların düşmesinin en büyük sebebi e, şehir dışında, daha doğrusu İstanbul'un dışında olup da İstanbul'a gelmek ve isteyenlerin şu bir aylık dönemde e, evinde, işte yazlığında, köyünde, memleketinde, şehir dışındaysa şehir dışında, işte yurt dışındaysa yurt dışında buraya gelmemeleri ve bir ay daha tatil yapmaları sebebiyle e, özellikle pazarlarda çok büyük iş düşüklüğü var. Daha evvel işte belirttiğim gibi bu dönemlerde ara sezonda e, hani ne yaz ne kış olması sebebiyle e, durağan olan bu haftalarda e, birçok esnafımız e, bu her sektörde aynı şekilde, hani sadece pazarcılar anlamında değil, e, her sektörde de e, işte düşüşlerin ve yaşandığı ve görülmekte. Şimdi ne yapmak gerekiyor? Önemli olan okulların açılması, açılmasından ziyade pandeminin e, yaratmış olduğu bu sebeplerden uzağa e, sektörün açılması için öncelikle şunların olması gerekiyor. Okulun bir an önce açılması gerekiyor. Şimdi okulun açılması demek İstanbul dışında veyahut da büyük şehirler dışında Gelen e, insanların pandemiden önce ve pandemiden sonra almak istediği bir ürünün fiyatının hala aynı yerde olduğu mu? Çünkü öyle bir şey ki pandemiden sonra bir de doların yukarı doğru artması, e, birincisi toptancıların ürün çıkarmaması. Yani çeşitli yapmaması. İkincisi e, yapılan ve ürünün fiyatlarının pandemiden önceki fiyatta aynı olmadığı. E, evet, fiyatlar yaklaşık yüzde otuz yüzde kırk civarında yükselmesine rağmen toptan da alış fiyatlarımızın biz bunu parakende yansıttığımız zaman e, işlerin olmaması sebebiyle kar marjımızın da düşmesi pazarda olan işsizliğe de sebep oluyor. Bundan sebep e, yapacağımız ilk şey bir an önce toptancıların özellikle e, iç piyasa için çeşitlerinin fazlalaştırılması. Onun haricinde perakendecinin veya pazarcıların toptancılardan aldığı e, ürünlerinin fiyatlarının eskisi gibi olmasa da onlara yakın bir rakamda olması ve çok büyük bir etken bizim için müşterinin tekrardan pazara gelmesi. Şimdi şunu söylüyor, öyle bir duyum var. Cumartesi pazarın yasaklanması var. Ee, mesela şu anda hani Eylül ayının başındayız. Ee, İstanbul dışında Türkiye genelinde yedi sekiz bir ilde altmış beş yaş ve üzeri, şehir dışında bazı şey kısıtlamalar ve önlemler alınmış. Ama bu büyük şehirlere yansıdığı zaman e, malum şimdi ekonomi büyük şehirlerde dönüyor. İşte İstanbul'dur, Ankara'dır, işte İzmir'dir, Antep'tir, Konya'dır. Hani daha saymak istediğim birçok şehrimiz var artık gelişmekte ve gelişmenin sonucunda böyle bir doyuma işte ulaşmış. E, en azından pazarcıların gidip de oradaki imalat ve imalatçıların aldıkları ve ürünler sebebiyle e, kısıtlamanın olacağını da hesaba katarak ürünleri bulamamak, e, bulunan ve ürünlerin çeşitliliğinin azlığı ve bulunan ve ürünlerin fiyatlarının yüzde otuz yüzde kırk üstüne gelmesi maalesef bu size, yani perakende sektörüne, yani müşterilere yansıyacaktır. Eskiden e, beş yüz bin ton kumaş alırken şu anda beş bin ton kumaş alıp e, müşteri portföyünden sadece on beş kişiyle sınırlandırdığını, bu sınırlandırmanın sebebi de açık hesap vermeyeceğini, tamamıyla nakit çalışacağını ve nakit çalışırken güvendiği insanlara ürün vereceğini belirtti. Şimdi bu da artı bir etken olacak. Yani pazarcıların e, mal bulup bulamama ile alakalı veya da ürünleri istediği fiyatta alıp alamama ile alakalı bu tür, bu tür etkenler karşımıza çıkacak.
Ümit ediyorum ki yaklaşık iki hafta kaldı. Bu iki haftalık süre zarfında pandeminin yani vaka sayılarının yükselmesinden ziyade alınan ve alacağımız tedbirlerle sayıların düşmesi e, bize büyük bir geleceğe bakış anlamında, işin olabileceği anlamında e, fayda sağlayacak. Pandemi zamanından bu zamana kadar duyduğumuz bir cümle var. Evde kal, tedbir al, evde kal. Evde kalma diyorum ama tedbirini de kesinlikle elden bırakma diyorum. Çünkü bu ekonomi özellikle Türkiye'nin e, daha doğrusu Türkiye'yi ayakta tutan, bana göre Türkiye'yi ayakta tutan perakende sektörü değil, A V M'ler değil, pazar ve pazarcılık. E, alt, orta direk zenginler vardı. Şimdi hani ne alt ne üst ne zenginler. Zenginler oldu orta direk. Bunun da sebebi şu: elindeki parayı ya elinde tutmaları veyahut da yatırım yapmamaları. Orta direğimiz zaten yoktu şu son on beş yirmi senede. Özellikle bu senede e, zenginin haricinde diğer bütün insanlarımız maalesef e, yastık altında parası olup da kötü zamanda harcayan biz Türk milleti, paraya ihtiyacımız olduğu şu dönemde nasıl olacak bunu ilerleyen videolarda göreceğiz.